Aha. He, tamam tamam tamam.
Siz acıkmadınız mı?
Acıktılar. Heh, heh. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Heh. Anne nerede? Anneni bulamıyoruz biz senin. Nerede bu anne, bu kızın annesi? Bu oğlanın annesi nerede? Bu oğlanın annesi? O şuraya bir bırakalım, belki gelir anne annen. Bırakıp da şey yapalım mı? Dur bir dakika, biraz daha daha doymadı galiba. Ah tamam. Tut Ceylan, sen de elinle tut gel. Heh. Şurada ortadan.
Ceylan su bırak ablacığım.
Heh.
Bırak ablacığım.
Tamam doyduk. Aa döküldü hep. Bu kadar mıydı?
Anne onu yıkayamayız bak.